Merhaba arkadaşlar, ben Selim'in Yeri. Bugün size nasıl satacağınız eşyaların resmini ve nasıl sitemize yükleyeceğinizi anlatacağım. Satılacak eşyanızı buradan print screen tuşundan resmini alıp Paint'e girip CTRL V tuşuna da yapıştırıp kaydet diyerekten sonra da hızlı resime dosya seç deyip buradan resmi bulup yükle diyerekten yükleyebilir. Sonra da sitemizden Stardoll bölümüne girip buradan da yeni konu diyerekten sitemize konu adı, işte benim kıyafetlerim gibi diyerekten sonra da buraya konunun hakkında içeriğini yazaraktan buradaki resimin adresini kopyala diyerekten sitemize girerek resim ekle butonuna tıklayarak buraya adresi yapıştır deyip tamam deyip buraya da açıklama yazıp mesela ben resim diyorum, tamam deyip ön izlemeye bakaraktan, şimdi yanlış aldığım için çıkmadı, pardon. Şunu kopyalayarak şuradan şunu değiştirerek ön izleme dediğimizde böyle bir resim çıkacak. Bu resmi de böyle resmi sitemize koyup kaydet diyerekten kaydedebilirsiniz. Aynı şekilde tasarladığınız kıyafetler için de böyle burada tasarladığınız kıyafetlerin de aynı şekilde print screen tuşu ile resmini çekip alabilir ve sitemize koyabilirsiniz. İyi günler, iyi forumlar, iyi oyunlar dilerim. Yakında Marvel Heroes videolarımızda videoları çekeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler dilerim. Selim'in Yeri. Ve canlı yayınlarımız çok yakında olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Selim'in Yeri Forum.